Evet, çeşitli incelemeler var. Özellikle adli psikologların doğrudan yer aldığı bireysel hak ve özgürlükler işte daha çok vesayet noktasında oluyor. İşte mesela kişi vasiyet yazma yetisine sahip midir? Veya kişi işte mal varlığında tasarrufta bulunma noktasında ehliyet sahibi midir? Yani birileri kandırdı mı, zorladı mı, ne yaptığını biliyor mu? Çünkü zaman zaman şeyi görüyoruz mesela, işte sahip olduğu bütün mal varlığını işte mirasçısı olmayan başka bir kişiye devrediyor. Ne yaptığını biliyor mu aslında, yani bunu araştırıyoruz. Yine çocuk ve aile mahkemelerinde demin de bahsettim. Bunlarda çalışıyoruz. Yine psikolojik yaralanmalar ve hasar daha çok mağdurlar yönünde. Psikolojik olarak işte travma semptomlarını araştırıyoruz. Eğer travmaya dair bulgular varsa bunun işte tedavisi noktasında işte nasıl bir süreç izlenmesi gerekiyor? İşte nerede ne kadar zaman bu işte psikoterapi hizmetini alacak, bunun belirlenmesi gerekiyor. Yine cezai ehliyet ve ceza sorumluluğu noktasında işte failler bağlamında yine araştırmalar yapılıyor ve bunların tamamı yine mahkemelere veya işte bu talebi isteyen ilgili birime iletiliyor. Şimdi bir takım esaslar var adli inceleme yaparken. Bunlardan bir tanesi ara kararda uzmandan ne istediğinin net olması gerekiyor. Yani mahkeme veya savcılık eğer dosyayı size havale ediyorsa, size tevdi ediyorsa bunu bir ara kararla yapacak. Bu ara kararda tam olarak ne istiyor sizden? İşte mesela genelde velayete ilişkin davalarda şunu söyler. İşte müşterek çocuk Ayhan'ın velayet hususunda işte değerlendirilerek gerekli görülüyorsa kişisel ilişki düzleminde değerlendirilmesi gibi net bir şekilde mahkeme sizden şeyi isteyecek veya savcılık tam olarak ne istediğini bildirecek ki sizin de sınırlarınız böylelikle çizilmiş olsun. O sınırların dışında çıkamazsınız, çıkmamanız da gerekiyor. Yine mahkeme emretmediği sürece avukatın bilgilendirilmiş onayı gerekiyor. Zaman zaman şey olabilir, taraflarla görüşme yaparken veya işte vesayet veya vasilikle ilişkili bir inceleme yaparken inceleme yaptığınız kişinin hukuki temsilcisinin de aynı zamanda bu durumdan haberdar edilmesi gerekiyor. Mahkeme aksini de emredebilir. Zaman zaman işte mesela Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen bazı dosyalarda çocuğun avukatının söz konusu durumu öğrenmesi halinde işte çocuğun yüksek yararı prensibine aykırı bir girişimde bulunacağından hareketle işte avukata mesela haber verilmemesi noktasında mahkeme kararı olabiliyor. Yine mahkeme, yani yine tarafların bilgilendirilmiş rızası gerekiyor. Siz işte hani görüşmeci olarak atandığınızda bu insanlara haber vermeniz gerekiyor. İşte hani görüşme yapacağız, şu gün, şu saatte, şurada yapılacak, şu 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 konular konuşulacak. Bu kişilerin rızası olması gerekiyor. Gelmek istemiyorsa veya rızası yoksa Bu hususunda yine tutanak altına alınıp ilgili mahkemeye bildirilmesi gerekiyor. Birden çok veri toplama yönteminin kullanılması lazım. İşte test ve ölçekler tabii vakaya göre değişiyor. Test ve ölçekler kullanılması gerekiyor mesela. İşte mesela velayete ilişkin bir değerlendirme yaptığınızda geçici velayet diyelim ki babadaysa ve yaptığınız ilk görüşmede mesela ebeveyne yabancılaştırma sendromuna dair bulgular gözlemlediyseniz o zaman çocuğa yönelik mesela ebeveyne yabancılaştırma ölçeğini kullanmanız gerekiyor. Oradan işte bir puan elde ediliyor. Bu puanın bir kestirim noktası var vesaire. Yine çeşitli gözlemlerde bulunmanız gerekiyor. Mesela çocuğun yaşadığı yerin incelenmesi gerekiyor. Görüşme yapılması lazım vesaire. Yine minimum kalite standartlarını karşılaması gerekiyor ki bu kalite standartları şu anda belirli durumda zaten. Hangi bilgilerin toplanması gerektiği, bu bilgilerin nasıl elde edileceği ve rapora nasıl aktarılacağı şu anda standartize edilmiş durumda. Uygun tüzükler veya işte uygun mevzuata uygun hareket edilmesi gerekiyor.